Dört çift bilimsel bir yolculuğa çıkmak üzere. Çiftlerin hepsi aşkın farklı bir düzeyinde.
Şimdi sizi...
Steve ve Donna yeni evleniyorlar. Hayley ve Jay yeni ayrılmışlar.
Bundan çok nefret ediyorum.
Alan ve Lynn de aynı şeyi düşünüyorlar.
Farkında değil misin? Bu acı nasıl bir şey?
Millie ve Sid tam yetmiş yıldır evliler. Çiftlerin hepsi mutlu.
Tamam oldu işte.
Ama aşk neden bazı çiftlerde hep sürüyor da bazılarında sürmüyor?
Daha fazla tutamayacağım.
Bilim adamları cevabı bildiklerini düşünüyorlar. Hatta bir düğün fotoğrafından ilişkinin ne zaman bozulacağını bile tahmin ediyorlar.
Bu çiftin başı dertte.
Peki bozulduğunda bilim adamları en önemli şeyi yapabilecekler mi? İlişkiyi düzeltebilecekler mi?
Bunun amacını sorabilir miyim?
Hayır, lütfen devam edin.
Aa. <laughs> Dağınıklık için üzgünüm.
Herkes mükemmel bir eş bulmanın hayalini kurar. Steve Donna ile bir yıl önce tanışmış. O günden bu yana bir bebekleri olmuş ve yalnızca bir geceyi ayrı geçirmişler.
Şu anda on altı on yedi saattir ayrıyız. Onun yanına dönmeyi ve yüzünü görmeyi dört gözle bekliyorum. Güzel bir elbise giymiş, saçını yaptırmış olacak. Her şeyiyle görkemli olacak. Birlikte olduğumuz her anımızda aşk var ve aşk harika bir şey.
Sean! Ayakkabım nerede?
Burada.
Kapat.
Evli olan bütün çiftler gibi Steve ve Donna evliliklerinin sonsuza dek süreceğine inanıyorlar. Oysa günümüzde evliliklerin yarısı boşanmayla bitiyor. Hayley ve Jay düğün günlerinden altı yıl sonra ayrılmışlar. Jay'in biriyle ilişkisi olmuş. Bu ilişkilerin bozulmasının bir numaralı nedeni.
Bunun tekrar olmayacağını nereden bileyim? Geçmişe nasıl dönebiliriz? Lütfen ne düşündüğünü söyle. Nasıl yapabiliriz?
Bilmiyorum.
Günaydın.
Alan ve Lynn yirmi beş yıl önce aynı deneyimi yaşamışlar. <clears throat> Ama ayrılmamışlar. Şimdi evlilikleri boşanmalarının ikinci büyük nedeni yüzünden tehdit altında. Sürekli tartışma.
Eve her geç geldiğimde nerede kaldın, neden geciktin deniyor.
Hayır.
Ben sana yemek yaptım, en azından yemeğe vaktinde gelebilirsin ya da geç kalacağını haber verebilirsin.
Hayır. Şu ya da bu muzdan istemiyorum. Karayip muzu istiyorum. Ne kadar üzücü bir şey bu. Acı nasıl bir şey?
Bu konuşmaya bile değmeyecek kadar küçük bir sorun.
Ama öyle belli değil mi?
Tartışmayacağım çünkü bu bir saçmalık.
Ama Millie ve Sid aşkın bitmesi gerekmediğini gösteriyorlar.
Günümüzün gençleri mutlak mükemmellik istiyorlar gibi. Ama nerede mükemmellik var ki? Belki cennette. Kulağa, kulağa aptalca geldiğini biliyorum. Ama herkesin bu küçücük dünyada isterlerse kendi cennetlerini yaratma olasılığı vardır.
Böylece Tanrı'nın huzurunda ve topluluğun önünde onları karı koca ilan ediyorum.
Aşk ilk zamanlarda hep çok basit görünür. Ama birçok çift için bu mutluluk duygusu çok geçmeden düş kırıklığına dönüşür. Alan büyük bir golf ve eğlence merkezinin idarecisi.
Devam et.
Alan, Lynn'le tam otuz iki yıldır evli. Ama şimdi mutsuz görünüyor.
Hayal kırıklığına uğradım. Daha fazlasını başaramadığım için yani. Daha fazla para kazanamadığım için, daha büyük bir evde yaşayamadığım için, her yıl yeni bir araba almaya yetecek gücüm olmadığı için, hayattan elde etmek istediklerimi elde etmeyi başaramadığım için çok öfkeliyim.
Ancak evlendikten yedi yıl sonra Alan'ın düş kırıklığı pişmanlığın ötesine geçti.
Fiziksel olarak çekici bulduğum bu kadınla tanıştım ve e, e, o, onunla çok ateşli bir fiziksel ilişkiye girdik. E, bu ilişki beni çok, çok sıkıcı bulduğum ev hayatı saçmalığından uzaklaştırdı. Hepsi bu.
Kımıldama. Bunun bizim başımıza geleceğini hiç düşünmemiştim. O ana kadar mükemmel bir evliliğimiz olduğunu sanıyordum. Onunla gurur duyuyordum. Benim için farklı bir yerdeydi. Ve ben duyduğumda batmamak için çabaladım. Çünkü şok öylesine büyüktü ki.
Ondan bir yıl sonra başka bir ilişkiye daha girdim.
Kendi kendime neden hala buradayım diye sorduğumu bir anda fark ettim. <laughs> Aslında ben dışarı çıkmalı, farklı bir şeyler yapmalıydım, ne olursa. Ama nedendir bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hala buradayım.
Lynn ve Alan tartışıyorlar ama sadakatsizlik konusunda acı çeken daha genç kadınlar yaşlılardan iki kez daha fazla harekete geçiyorlar. Hayley, Jay'in ilişkisi olduğunu üç hafta önce öğrenmiş ve hiç beklemeden onu evden atmış. on dört yıl ve üç çocuktan sonra Jay bir arkadaşın konuk odasında kalıyor.
İlk hafta tek başıma kaldığımı hissettim. Ee, çok yalnız. Bu işi bitirmek istedim. Hiç kimseyi görmek istemiyordum. Çünkü yaptığım şeye inanamıyordum. Diğer insanların bunu nasıl algıladıklarını da.
Aa, çocuklar yavaş.
Her şeyi mahvettiğimi bildiğim için utanıyordum.
Tamam. Evet, bunu kullanmayın. Bana hayran olduğunu, hayatını benimle geçirmek istediğini söyledi ve hayatımın en büyük hatasını yaptım dedi. Bunu ikimiz de biliyorduk ama bunu nasıl atlatacağız? Sadece duvar, yatağı. Ama daha iyi gideceğini değil, daha kötü olacağını düşünüyorum. Bu konuya böyle bakıyorum. Tamam.
Onu bütün kalbimle seviyorum. Ayrıca ona dönmek istiyorum.
Umarım benimle konuşmayı başarır. Bunu kaybetmek istemiyorum. Benimle konuşsun. Çünkü o her zaman konuşur. Oh.
Sadakatsizlik Hayley ve Jay'in evliliğini mahvetmiş. Ama şeytana uymak yeni bir şey değil.
Etrafta gözleri dört dönerdi.
Hayır.
Bir başkasının gözleri de dört dönse bunun benimki olacağını asla düşünmezdi. Zaten böyle bir şey asla olamazdı. Bunu biliyorum.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Hayır, bunu biliyorum. Bunu biliyorum.
Millie ve Sid birbirlerine evlendikleri gün kadar aşık görünüyorlar. Ama neden bazı çiftler böylesine pozitif olurken diğerleri olumsuzluk çukuruna batıyorlar? Doktor Angela Roy, deneyler yapan bir psikolog ve aşk bilimi konusunda bir uzman. Ve o bunun cevabının eşimizi nasıl gördüğümüzle ilgili duygularımızın değişmesinde yattığını düşünüyor. Haklı olup olmadığını anlamak için yirmi gönüllünün fotoğrafını çekmiş ve dört çiftimizin. Sonra bu resimleri derece derece üç daha güzel resimle ve daha çirkin resimle değiştirmiş. Test zamanı gelince denekler eşlerinin hangi uyarlamasını seçecek?
Yapmamız gereken eşinizi en iyi temsil eden fotoğrafı seçmek. İki dakikanız başladı. Şimdi.
Kadınlar fotoğraflara bakmak için yerleştirildiklerinde eşlerinin onlara gerçekte nasıl göründüğünü keşfetmeye çalıştılar. Donna'nın gözünde Steve böyle mi yoksa böyle mi? Jane kulakları gerçekten de bu kadar çıkıntılı mı?
Doğruyu seçtiğimden eminim. Birinin yuvarlak bir kafası var, onunki öyle değil.
Ya Alan güzel mi yoksa canavar mı?